Allah'tan ne hayırlı muradı varsa, evlat istiyor, eş istiyor, iş istiyor, hastalığına şifa istiyor, ne istiyorsa o derdini ondan açar ve her harfe bir mahrefe verir. Mahrefe nedir diye sordular. Cennetteki bahçelerdir ki her bir ağacın gölgesini bir yüz senede bir atlı koşsa gölgesini bitiremez. Öyle bahçeler her harfine verilir buyuruyor. Efendimiz buyuruyor ki kim bu namazı Şevval ayına, ayında kılarsa, Şevval ayı içerisinde bu namazı kılarsa secdeden başını kaldırmadan günahları affedilir. Öldüğü günde şehit olarak günahları affedilmiş olarak ölür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar borcu varsa Allah ona borçlarını ödetir. Allah'tan ne hayırlı muradı varsa, evlat istiyor, eş istiyor, iş istiyor, hastalığına şifa istiyor, ne istiyorsa o derdini ondan açar. Şevval ayı içerisinde mutlaka bu namazı kılalım. sekiz rekatlık bir namazdır. Gece de kılabiliriz, gündüz de kılabiliriz. Gece kılarsak iki rekatta bir selam vererek sekiz rekatı kılarız. Gündüz kılacaksak dört rekatta selam vererek iki kere dört dört sekiz rekat kılarız. dört kılacaksak ikindinin sünneti gibi salli barik okuyup Subhaneke ile üçüncü rekata kalkarız. Bu şekilde kılarız kıymetli kardeşlerim. Her rekatta Fatiha'dan sonra on beş tane İhlas-ı Şerif okunacak. Bütün rekatlar bu şekilde kılınacak. sekiz rekat bittikten sonra yetmiş defa Subhanallah denilecek. yetmiş defa da Efendimiz'e salatü selam okunacak. Bu namazı kılalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım kardeşlerim.